Gerçekten çok iyi motive veriyor ve bazı takım arkadaşlarım da tabii ki tebrik etti. Onlar da iyi ki varlar. Teşekkür ederim.
Thank you.
Ti ho scritto anche io, eh.
Ben de yazdım sana.
So we, we're taking the last question with the gentleman, please.
Fatih Doğan, T R T Spor Türkiye. Hem Arda'ya hem hocamıza sormak istiyorum. Ee, bazen erken başlangıçlar ve ilkler her zaman yeni hayaller kurdurur. Sen erken bir gol attın genç yaşında. Bu sana ne, Arda olarak ne hayaller kurduruyor? Türkiye için de e, ilk defa şampiyonalarda ilk maçını kazandı. Bu galibiyetten sonra Sayın Montella bakış açısı ve hedefleri nereye gidecek? Teşekkür ederim.
So, so the question is dedicated to Arda, correct? Thank you. Only one question. Thank you.
İlk ben mi söyleyeyim?
Arda, bu soru sana. Evet, ilk sen.
Tabii ki ilk maçımda ilk golümü attığım için çok mutluyum. İnşallah bu golleri atmaya devam ederim. Tüm halkımıza armağan olsun. Tabii ki tüm takımımızla beraber aldığımız galibiyetten dolayı da çok mutluyuz. Tabii ki Gürcistan'ın da ayrıca ilk turnuvasıydı. Onlara da saygı duymamız gerekiyor. Tarihimizde de hiç Portekiz'de resmi maçlarda galibiyet de almadık. Umarım bu da bir ilk olur bizim için.
Grandissima prestazione che hanno fatto.
Thank you.
Teşekkür ederiz.
Thank you very much, and uh, thanks a lot, uh, Arda. You've got a bright future. Thank you. So let's uh, focus now on uh, our coach, who is uh, a bit more mature today because he's got uh, one, one more year. So basically, uh, we take the, the, the fourth row, please, uh, the gentleman. Yes, please.
Good evening. Um, almost rather than asking a question, that, that was a lot of fun for us and a lot of fun for the whole crowd. As a coach who's going through the pressure, who's going through the tension, who wants the victory, how much did you enjoy it?
Geçmişiniz var elbet, bunlarla alakalı çok fazla tecrübeniz olmuştur ancak saha içerisinde nasıl bir deneyim içerisindesiniz, anlatır mısınız? Gerçekten sizin belirtmiş olduğunuz gibi e, stadyumda inanılmaz bir Türk taraftar topluluğunu eşliğinde, desteğiyle beraber saha içerisinde mücadelemizi gösterdik. E, onların sevinçleri, mutlulukları, baktığınızda elli iki yıllık e, yaşamım içerisinde çok fazla özel anlara e, eşlik ettim. Ancak bugün gerçekten bana hayatımda verebilecekleri en iyi hediye e, bu galibiyet olduğunu belirtmek istiyorum.
Bence takım içerisinde oluşturmuş olduğumuz sistemi değerlendirdiğimizde saha içerisindeki dengemiz ve duruşumuz daha önemli diye düşünüyorum. E, maç boyunca çok fazla sayıda yirmi iki e, defa kaleyi yoklamışız. İnanılmaz fazla sayıda şut attık. Dolayısıyla takımıma minnettarım. Takımım gerçekten çok iyi işler çıkardı saha içerisinde. Evet, V A R sistemi devreye girdiğinde biraz e, daha rahatlamış olacağız. Bu seviyede ancak daha iyi oturması gerektiğine inanıyorum. Buyurun. Almış olduğunuz galibiyetten dolayı sizi tebrik etmek istiyorum. Gürcistan milli takımını nasıl değerlendirmek istersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz? Beklediğiniz gibi mi geçti maç? Evet. E, hak ederek iki bin yirmi dört şampiyonasına katılmaya katılarak geldiler. Dolayısıyla zorlu bir rakip. Elbette ki iyi noktaları ve zayıf noktalarımızı değerlendirdiğimizde onların nasıl bir sistem içerisinde oynadıklarını çok iyi analiz ettik. Nasıl iyi savunma yaptıklarını, atak yollarında ne kadar etkili olduklarını. Dolayısıyla böylesine bir turnuvaya katılmış bir takım hakkında e, elbette zorlu bir takımdı. Ancak maç sonu, günün sonunda kazanıp e, bu şekilde hak edilmiş bir galibiyetle kazanıp e, konuşmak çok daha anlamlı diye düşünüyorum.
Assolutamente sì, non era una partita facile, era l'esordio, eh, non era mai successo nella nostra storia in queste competizioni di vincere la prima partita. È il nostro terzo europeo consecutivo dove non abbiamo mai superato il turno e tre anni fa eh, il precedente europeo non abbiamo ottenuto neanche un punto, quindi i nostri sogni erano, partivano da questa partita, da una vittoria, che ci siamo riusciti per la prima volta, ripeto, e ci sono state tante prime volte quest'anno negli ultimi dieci mesi. Abbiamo vinto in Croazia per la prima volta nella nostra storia, la prima volta siamo stati eh, qualificati primi nel girone, eh, abbiamo vinto dopo settantadue anni in Germania. Ecco, il nostro obiettivo dopo questa vittoria non deve che rimanere come primo obiettivo quello di, di, di riuscire a qualificarci. Passa anche dalla prossima partita dove non abbiamo mai vinto contro il Portogallo. Quindi il nostro sogno imminente è quello di vincere la prossima partita, qualificarci e poi dare spazio ad altri sogni.
Sorry. I'm sorry guys. Tabii ki de böyle olduğunu düşünüyor hocamız. Ee, bu bir başlangıç bizim için. Çok önemli bir başlangıç. İlk defa biliyorsunuz ki Avrupa Şampiyonası turnuvalarında galibiyetle başlıyoruz. Bu bizim için gerçekten çok güzel ve sevindirici. Ama e, ilk hedefimizi unutmayalım ki turu geçmek, sonra adım adım ilerlemek. E, biliyorsunuz ki bizim takımımız birçok ilklere imza attı son dönemlerde. Özellikle hatırlayalım Hırvatistan'daki galibiyetimiz ya da Almanya'daki yetmiş iki yıl sonraki galibiyetimiz. Bunlar böyle yavaş yavaş ilerliyor.